Yat kızım. Yat da iğneni yapayım. Yat yat yat. Yat kızım. Gel. Yat kızım. Yat kızım. Gel kızım. Gel. Pamuk. Hey. Gel. Gel. Bu üstüne şey sıçratabilir, biraz geri durursa. Gel. Yat kızım. Yat iğneni yap. İğne iğne. Yat. Yat yat. Yat. İğneyi görmedi ki. Yat yat. Yat kızım yat. Pamuk. Yat kızım. Yat yat yat. Yat. Kardan da yaptı. Gel. Gel kızım yat. Yat kızım. Yat yat. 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 Yat kızım. Yat Pamuk. Yat. Pamuk. Yat kızım. Pamuk. Gel. Haydi gel. Yürü. Av değil ya. Aferin kızım. Aferin kızım.
Hadi kızım. Getir. Gel kızım, gel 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 gel. iki bin altı yılında e, üniversitede mezun oldum. Otomotiv öğretmeni, Fırat Üniversitesi, Elazığ. E, daha sonra kendi işimi yapmak istedim. Yani çocukluktan beri gelen bir avcılık hikayemiz var. altı yaşından beri babamla, dedemle, amcalarımla ava giderdik. E, tabii doğayı sevdiğimizden böyle bir ortamda yaşama hevesiyle böyle bir işe başvurduk. Ee, baba ocağıma geldim, işte buraya yerleştim. Burada av videoları falan sosyal medyada paylaşırken e, yetiştirdiğim köpeğim e, arkadaşların dikkatini çekti. İşte onun eğitimi, işte özellikleriyle. E, bizim de köpeği yetiştirir misin derken bir iki arkadaşın köpeğini yetiştirdik. Sosyal medyada paylaşırken e, bu şekilde yaygınlaştı. Türkiye'nin her yerinden arkadaşlarımız köpekleri gönderiyor. on beş gün içinde eğitimlerini veriyorum. Herkese yardımcı olmaya, hizmet etmeye çalışıyorum.
Peki.
Eğitimde av köpeğinin önemli olan özellikleri işte ferma vermesi, e, kokuya ferma vermesi, aport eğitimi, e, kuşlara zarar vermeden, kuşu yemeden e, avcıya getirmesi. Bunlar önemli olan şeyler avcı için. Silah korkusu, bazı köpekler silahtan korkar. Bunların korkularını e, yeniyoruz. E, bu şekilde eğitim vererek sahiplerine kavuşturuyoruz. E, yılda yüz yüz elli köpek eğitiyorum. E, bununla alakalı e, bazı köpekler de şu şekilde e, eğitimsiz bir av köpeğini işte olmaz bu diye sokaklara, barınaklara bırakanlar oluyor. E, burada da tabii bizim yaptığımız eğitimde bu köpekler yeniden avcılara kazandırarak e, hayvanlar ziyan olmamış oluyor. Yani yine sahipleniyor. O konuda da önemli bir şey.